Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz sizlerle birlikte Minecraft serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar akşam olmaya başladı. Yatak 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 yatak. Ha siktir. Abi ben yatağın yanına gidiyorum. Şu taraftan da 420 koordinatı ben aldım arkadaşlar. Yok. Şimdi arkadaşlar kendimize seti yaptık. Bugün End'e gideceğiz. End'e. Daha gitmeyeceğiz. Çünkü daha gelişmedik. Gideceğiz dedim de daha gitmeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar daha o kadar çok gelişmedik. Daha güçlü eşyalar mesela Nether'da bayağı işimiz var bizim. Kılıcımızı Netherite yapacağız. Kılıcımızı Netherite yapacağız. Çünkü arkadaşlar bakın böyle 8 atak vuruyor. Ama Netherite kılıçla 9 atak vurur. Daha güçlü vurur. Ve bu da Ender ejderhasını kesmemize yarar. Arkadaşlar ben bazen unutuyorum. Sesim çıkıyor bayağı. Bazen sesimi çok kısıkken çok yükseltiyorum. Çünkü arada sırada unutuyorum. Videoda böyle çok sesli konuşmalıyım. Çünkü arkadaşlar şey olur, yoksa sesimi duyamazsınız. Cadı var. Cadı cadı cadı. Cadı. Cadı kız. Cadıvoz bildiğin.
Hadi lan zombi. Hadi lan. Hadi lan zombi, yenersin lan. Hadi lan zombi. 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 Lan zombi vursana. Zombi yendi. Ah. Zombiyle ben vs attık. Zombi. Zombi, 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 zombi. Arkadaşlar ne yapacağız? Daha geliştik ya diyeceksiniz. Setimizi netherite yapamayız. Arkadaşlar kılıcımızı ne varsa, elmastan ne varsa ne yoksa netherite'e çevireceğiz arkadaşlar. Hop hop. Neden? Çünkü daha güçlü olalım diye. Netherite set daha güçlü. Neden? Hem ateş korumasına karşı daha dayanıklı, daha dirençli ve geri tepme şeyi var. Mesela şu an bana vuruyorlar, geri tepmiyorlar. Çünkü ben geri tempiyorum. Ama onlar bana vurunca ben değil, onlar geri tempiyor. Geri tepme çok iyi bir şey. İyi bir büyü. Neden derseniz, bak vurdum mu? Ah, belki bundan güçlüleri de. Mesela arkadaşlar Ender Ejderhası sizi öldürüyor. Öldürürken de yani siz vuruyorsunuz vuruyorsunuz, hayvan gibi adam geri gelmiyor. Aa ya bak. Geri şey olmuyor. Arkadaşlar Ender Ejderhası mesela adam geri tepmiyor. Neden? Çünkü çok büyük, güçlü bir varlık olduğu için. Ama arkadaşlar Ender Ejderhası sizi öldürürken siz geri tepme varsa kılıcınızda vurdum o size yaklaşamıyor. Bir nevi silahla bıçak gibi. O ekran şey oldu.
Anlat bakalım. Köylerimizi satın almak istiyorlar. Sattı. Bir tek ben satmıyorum diye linç edeceklerdir. Kimler satın almak istiyor köylerinizi?
İşte şu müteahhitler. Geldikleri günden beri köyün
Arkadaşlar ses oldu çünkü ses geldi. Çünkü arkadaşlar ben video çekerken en şanslı yerleri buluyorum. Mesela dama gitme fikri benden çıkıyor. Çok güneş var ama. Mesela arkadaşlar şimdi ne yaptım? Okuldan geldim. Babam işe gitti. Tırcı 10 gün gelmeyecek. Tırcı derken şoför yani. Biz tırcı diyeceğiz. Of. Ama sonra annem yün yapmaya gitti. Yün yapmaya gitti. Ne kardeşim de ona yardım etmeye gitti. Abimle ben kaldık. Sonra akşamlara kadar telefon oyun, tablet oynadık. Roblox oynadık. Ondan sonra arkadaşlar tabletin ve bilgisayar şey oldu. Çok ısındı. Biz dedik bırakalım dedik. Bıraktık. O yüzden bıraktık arkadaşlar. Sonra benim de canım sıkıldı dedim video çekeyim. 9 level olduk. Abi harbi çok level. Bir ara arkadaşlar bir Minecraft oyuncusu hiç böyle hiç mi ölmez ya? Şaka şaka. Ben çok ölüyorum. Çok ölüyorum derken öyle çok ölmüyorum. Mesela yerimi kaybettim, yerimi bulmak için. <coughs> Arkadaşlar şimdi köyü arıyorum, köyü bulamıyorum. Slash. Hızlıca. Da da o. Da o. Da o. Da da. Arkadaşlar ne oldu lan bize saldırıyordun, ne oldu? Ne oldu? Kodumun ibnesi, kodumun ibnesi. Arkadaşlar, aa koyun. Koyun öldüreceğim. Hop. Hop. Nether'a gideceğim. Bakayım obsidian var.
Hiç hasar gelmedi bana. Şöyle bir şey yapacağım abi. Oo, yetmez ki. Bir dakika. Aa. Aha, düştük yine. Ben yapayım. İyi tabii olmayacak. Arkadaşlar bunu game mode'dan almak zorundayım, keşke almasaydım. Hile sayılmasın. Hemen yemek yemem lazım, canım dolmuyor. Ama işte gidiyorum. Bende şey var. Netherite külçesi var. Şöyle bir şey yapacağız. Gidip bir tane bulmamız yeterli. Bugün netherite yapayım, bulacağım. Mavi biyom. Abi ilk defa buluyorum ha. Ben hiç arkadaşlar hiç böyle nasıl desem netherite bulmadım.
Ya full netherite set alırdım game mode'dan ya da survival yaparken kendi kendime oyun oynar veya nasıl arkadaşlar nasıl desem tek başımayken şöyle yaparım. Şu taraflarda çok çıkıyor. Ben biliyorum. Abi canım azalıyor. Bayağı hasar yemiş setim. Yani arkadaşlar ben Netherite bloğunun hangi blok değil Netherite hangi bu halini bir de blok halini biliyorum. Yani mesela kazarken bulunan şeyi bilmiyorum. O yüzden şansı çıkar. Of. Oğlum ya, bununla mı uğraşacağız? 2 dakika şurada masamızı yapak gidelim mi? Demir mi? Oh.